Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte Mortal Kombat serisi açtım arkadaşlar. Bugün kimle kimi kapıştıracağız? Bugün Johnny Cage ile
Johnny Cage.
bugün, bugün Johnny Cage ile Jax'i kapıştıracağız arkadaşlar.
Johnny Cage.
Ve Jax'i kapıştıracağız arkadaşlar.
Jax.
Ve görmüş olduğunuz gibi zorluğu bu şekilde yaptık.
Colosseum Beast Pen.
He, Colosseum Pen geldi. İşte Jax geldi. Johnny Cage de geldi.
Got my eye on you, Cage.
I'll treat Sonya like a queen.
You damn well better.
Round one.
Ve kavga başladı.
You're getting shelled.
Eee, nasıl vurduk lan?
I only need one.
İşte ilk yarıyı Johnny Cage aldı.
Round two. Fight.
Stars fading.
Mortal Kombat belki de en iyi dövüş oyunları arasında ilk bire girer arkadaşlar. Evet. Ölümcül vuruşunu yap, ölümcül vuruşunu yapıyor Johnny Cage.
Finish him! Johnny Cage wins.
Ve kazanan görmüş olduğunuz gibi Johnny Cage oldu arkadaşlar.
İki fight'lık yapacağız arkadaşlar. Şu anda Johnny Cage iki sıfır önde.
Round one. Fight!
Can't fuck.
Ha, öldük mü? Hayır. Aa, yenildik lan.
Man, what are you gonna do?
Round two. Fight!
Ve skor bir oldu.
Not my contract!
Final round. Fight!
Finish him!
Evet, bu turda Johnny Cage kazandı.
Johnny Cage wins.
Ve ve level atladık arkadaşlar. on tane on tane kristal aldık.
Conquer.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bir, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte Mortal Kombat'ın ilk serisini açtık arkadaşlar. Böyle serilerin devamı için kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın. İyi günler.